Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın arkadaşıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Sol Yanım dizisi erken final yaptıktan sonra Özge Yağız hiçbir dizide rol almamış ve kış projesi bekliyor ve bu zamanda ise arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, ailesiyle vakit geçiriyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Özge Yağız arkadaşına gitmiş, arkadaşı canlı sosyal medyada canlı sohbet yapmışlar ve sonunda Özge Yağız fanlarına öpücükler yollamış arkadaşlar. Çok güzel ve çok samimi görüntüleri bizlerle paylaşmışlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ı fanlar çok seviyor ve onu hep böyle mutlu görmek istiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.